Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü İlaçlama Birimi otuz iki merkez ve yüz otuz yedi kırsal mahalledeki çalışmalarına devam ediyor.
Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü İlaçlama Birimi, vektörlerle otuz iki merkez ve yüz otuz yedi kırsal mahalledeki çalışmalarına devam ediyor. Ekipler, larva dönemindeki sürdürdüğü çalışmayla vektörlerin üreme alanlarını kontrol altına alıyor. Haliliye Belediyesi, ilçe genelindeki rögarlar, çöp konteynerleri, dere kenarları, apartman bahçeleri, apartman bodrumları ve süs havuzlarında ilaçlama yapıyor. Çalışmalar, ilaçlama yapılacak ortamın uygunluğuna göre sıcak sisleme veya sırt atomizeri ile gerçekleştiriliyor.
Haliliye Belediyesi merkez ve kırsal mahalle ayrımı yapmadan ilçenin yol ağını genişletme çalışmalarını sürdürüyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü merkez ve kırsaldaki yol açma, stabilize ve kilitli beton parke yapım çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Fevzi Demirkol'un talimatıyla ilçede çamurlu yol bırakmamaya başlayan Fen İşleri Müdürlüğü bu doğrultuda Haliliye halkına en iyi hizmeti sunmayı hedefliyor. Fen İşleri Müdürlüğü çalışmaları kapsamında Konuklu Kırsal Mahallesi'nde henüz yapılaşmanın olmadığı imarlı alanlarda yeni yollar açıyor. Ekipler Kırmızı Kort uygulamasını açtıkları yolları kısa sürede tamamlayarak Konuklu halkının hizmetine sunmaya başlıyor. Altyapısı tamamlanan bölgelerde daha önceden kilitli beton parke çalışması da yapılan Konuklu Kırsal Mahallesi'nde ayrıca başlatılan stabilize yol yapım çalışmalarında da sona yaklaşıldı. Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nce Güçlü Kırsal Mahallesi'ndeki stabilize yol yapım çalışmaları da tamamlandı. Bölge halkının kullanımına açılan ve çamurlu yol bırakılmayan Güçlü Kırsal Mahallesi'nde mahalle muhtarı ve vatandaşlar hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Güçlü Mahalle Muhtarı Haşim Demir. Ee, belediyemiz, yollarımız, her şeyimiz şehirleştik artık. Biz de şehirden bir farkımız yok bu durumda. Her tarafımız, yollarımız, şey, kültür evimiz, belediyelerimiz durmadan çalışıyor. Bir saniye bizim mahallelerden ayrılmıyorlar. Sürekli çalışmada, çalışmadalar. Onun için bizim belediye başkanımızdan çok memnunuz. Gerçekten yani gerçek bir hizmettir. Daha önce özel, özel idare gelip karalayıp gidiyordu. Her taraf çamur içinde ama şimdi Allah razı olsun.
Haliliye Belediyesi sivrisinek ve haşerelerle mücadele çalışmalarına start verdi.
Temizlik İşleri Müdürlüğü İlaçlama Birimi vektörlerle mücadelenin en önemli safhası olan larvalama döneminin çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor. Larva ve uçkun mücadelesinde ekipler otuz iki merkez ve yüz otuz yedi kırsal mahalledeki çalışmalarına planlı bir şekilde devam ediyor. Ekipler larva döneminde sürdürdüğü çalışmayla vektörlerin üreme alanlarını kontrol altına alıyor. iki bin on altı yılı bahar ve yaz döneminde vektörlerin yol açacağı hastalıkların önüne geçilmesi ve vatandaşların rahat yaşam koşulları içerisinde zaman geçirebilmelerini hedefleyen Haliliye Belediyesi, ilçe genelindeki rögarlar, çöp konteynerleri, dere kenarları, apartman bahçeleri, apartman bodrumları ve süs havuzlarında ilaçlama yapıyor. Çalışmalar, ilaçlama yapılacak ortamın uygunluğuna göre sıcak sisleme veya sırt atmosferi ile gerçekleştiriliyor.
Haliliye Belediyesi üniversite hazırlık sınavlarına hazırlanan beş bin beş yüz on ikinci sınıf öğrencisine deneme sınavı yaptı.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ilçe genelindeki merkez ve kırsal mahallelerde bulunan kırk iki lisedeki on ikinci sınıf öğrencilerine yönelik ücretsiz deneme sınavı uygulaması başlattı. Yüksek öğretime geçiş sınavına hazırlanan öğrencilere yönelik yapılan sınavlar Haliliye ilçesindeki liselerde eğitim gören beş bin beş yüz öğrenciye yönelik yapılıyor. on sekiz ve yirmi üç Şubat iki bin on altı tarihlerinde iki sınav yapılırken öğrenciler iki ve on Mart'ta yeniden sınava tabi tutulacak. Öğrencilerin deneme sınavı sonuçları ise hazırlandıktan sonra okullarına teslim ediliyor. Üniversiteye hazırlanan öğrencilere katkı sağlamak amacıyla yapılan deneme sınavlarının cevap anahtarları ise Haliliye Belediyesi'nin internet adresinden yayınlanıyor.